Herkese merhaba. Öncelikle beni böyle Azerbaycan'dan dinleyen sevgili misafirlerim, sizleri seviyorum. Hepiniz hoş geliyorsunuz. Yaşadığınız uçak kazası içinde hepinize başsağlığı diliyorum. Allah tekrar tekrar öyle acıları, öyle üzüntüleri yaşatmasın hiç kimseye ve kimsenin umutları sönmesin. Beni Almanya'dan, efendim İngiltere'den, Fransa'dan dinleyenler var. Benim bildiklerim. Hepinizin başımın üstünde yeriniz var. Sizleri seviyorum. Hoş geliyorsunuz, hoş gelmişsiniz. Ben de sizlerle hoş buluyorum. Fincanımızı şimdi kapattık. Hadi açalım. Bakın umutlarımız hem de kaçar tane dileğimiz. Çok hayaliniz var. Kimisi çok yakın zamanda, kimisi azıcık zaman alacak ama birisi de böyle hayal olarak kalacak ve gidecek gibi görünüyor. Evet, şöyle açalım. Bakalım kimler var. Yine kalabalık olmuşuz bakın. Yine kalabalığız fincanın içinde. Güzel hareketler var ama. Evet, kimlerin enerjisi tutarsa iyi olanlarını siz alın, size uyanlarını, uymayanlarını da evrenin ulaşılabilecek yerine değil, kara deliğe atın gitsin. O kara delikte kaybolsun gitsin kötü enerjiler. Yeni bir kariyer mi böyle e, peşindesiniz siz? Yeni kariyer peşinde gibi görünüyorsunuz. Bir atılım yapacaksınız. Bir atılım yapacaksınız ama e, bu aralar biraz da üşengeç gibisiniz. Hani bir iş yapayım, bir iş kurayım, bir şey yapayım diyorsunuz. Ama bu aralar böyle bir üşengeç gibisiniz. Bir şey var üzerinizde, bir isteksizlik var. E, yani inşallah onu onu e, aşıp da fırsatları değerlendirme yoluna gidebilirseniz siz bir kariyeriniz için bir atılım yapacaksınız. Kendinizi denge kurmak zorunda hissediyor gibisiniz. Bakın böyle terazi bir aşağıya bir yukarıya, şöyle alayım kalemimi. Bakın şöyle terazi bir o tarafa bir o tarafa e, gidiyor gibi bir denge kurmak zorunda hissediyorsunuz kendinizi. E, belki çocuklarınız için arkada, iş arkadaşlarınız, çalışanlarınız arasında, çocuklarınızın arasında, belki de böyle hayatın başka bir yerinde, nasıl onu bilemiyorum, arkadaşlarınız da olabilir. Ee, eğer yaşınız biraz böyle büyükse gelinleriniz olabilir, daha küçükse işte eşinizin ailesi, kendi aileniz olabilir. E, arada bir denge kurmak durumundasınız. Çünkü bu terazi bir tarafa şaşarsa denge şaşacak. Hem siz hem etrafınızdakiler hem de bu sizin yıllarınızı alabilir bu denge şaşarsa. Denge kurmak zorunda gibi hissediyorsunuz.
Bakın bu kuş artık size getirdiği güzel haberden, kısmetten çok fazla bir şey getiriyor. Çünkü şöyle bir dinlenmek istiyor. Diyor ki durmadan ben sana müjde mi getireceğim? Ama de bundan da çok mutlu, biraz da şımarık bir kuş. Evet, size güzel haberler, güzel müjdeler getiriyor. Ee, bir hamilelik müjdesi belki. Belki de işte falan yerde senin e, şunun var, onun da şöyle şöyle bir şey olmuş. Güzel bir şey olmuş, efendim çocuğu olmuş ya da işte güzel bir ev almış ya da bir araba almış, öyle müjdeler de getiriyor. Size, sizin sevineceğiniz kişilerden, sevdiğiniz kişilerden sevineceğiniz haberler getiriyor. Şu kuş kanadını da açmış, azıcık da şımarmış ama size güzel haberler getiriyor. E, bir yerde böyle size haksızlık yapıldığını düşünüyorsunuz. Bana da haksızlık yapılıyor diyorsunuz. Böyle de e, hadi buna sabrettim, şuna sabrettim, bakın böyle bir çökmüşsünüz. E, buna sabrettim, onu, ona sabrettim. E, bir haksızlık var, buna son vermeliyim kararı alabilirsiniz. Çünkü üzerinizde böyle sanki size akıl verecek ışık, bir ışık yanmış. E, siz kalkacaksınız ayağa. Hangi yola giderseniz gidin, bakın bu kararı verdikten sonra neyi uygularsanız uygulayın, siz bu haksızlığı bitireceksiniz. Kendinize yapılan haksızlığa biraz da siz boyun eğmişsiniz. Biraz da onu zaten almışsınız, kabul etmişsiniz. Ama artık oradan çıktıktan sonra da size yapılan haksızlığı fark ettikten sonra da inanın herkes sizi takdir edecek. İki yolunuz da açık. İkisinde de güzel kısmetler var ve siz kendi yolunuza bakacaksınız inşallah. Söylediklerinize de bu arada çok dikkat edin. Hani böyle belki haksızlıktan kurtulayım, efendim e, bana bu yapılır mı diyebilirsiniz. Biraz daha böyle fevri olabilirsiniz. Yanlış anlaşılabilir söyledikleriniz. Hiç tanımadığınız biri sizin sözlerinizi çarpıtabilir. Siz e, ne niyetle söylemişsiniz onu ona geçirememiş olabilirsiniz ya da o insan çok böyle gergin olabilir, e, sıkıntılı, üzgün olabilir ve sizi tamamen yanlış anlamış olabilir ve böyle biriyle yüzleşeceksiniz siz. Böyle biriyle yüzleşeceksiniz ve birbirinizi anlayacaksınız. İki taraf da birbirini anlayacak ve güzel bir e, belki bir e, selam dostluğu, belki de e, yani hayatınızda tanıdığınız birisi olmuş olacak, öyle bir şey var. Siz yanlış, sizi yanlış anlamış, sözlerinizi çarpıtan, Hani o çok sinirli, işte gergin ya da üzgün bir şey olur da size bir şey sormuştur da siz de cevap vermişsiniz. O onu yanlış anlamıştır falan gibi öyle bir şey. Çok şey yapamadım ama bir çarpıtma var. Evet, kendinizi ifade edebileceksiniz. Çok sabırlısınız siz. Ne kadar sabırlısınız. Bu sabrınızın sonuçlarını da alıyorsunuz. Büyük kısmetlerle alıyorsunuz hem de. Güzel kısmetlerle, güzel geri dönüşlerle alıyorsunuz. Belki böyle unutulmayan dostluklarla alıyorsunuz. Belki parasal alıyorsunuz. Belki de böyle bir ayakkabıyı altı yıl giydim diyorsunuz ama bundan şikayet etmiyorsunuz. Ama sonuçta bu sabırların, bu e, şükürlerin, katlanışların arkası gelmiş ve bunların, bu sabrın sonuçlarını alıyorsunuz siz. Sanki böyle bir maneviyata yöneliyor gibisiniz. Hani zaten e, dilinizde şükür var, Allah'ın adı var, e, bir şey var da bir maneviyata yüklen, maneviyata yöneliyor gibisiniz. Belki de geçmiş namazlarınızı bile eda etmeye karar vermiş olabilirsiniz. Daha çok dua edebilirsiniz, daha çok dua edebilirsiniz. Elleriniz böyle havada, e, bir, bir şey var. Böyle bir maneviyata sanki yöneliyorsunuz, kendinizi daha iyi hissedeceksiniz. Zaten en iyi terapi, en güzel terapi bana göre duadır. En büyük Allah'a da inanarak en güzel terapi duadır. Meditasyon, meditasyon. Yani şimdi öyle öyle bir şey demeyeyim, öyle ahkam kesmeyeyim de dua etmek insanı rahatlatır. Bakın bu ağaç çok dallanarak gidiyor. Ailenize yeni gelin, damat, çocuk katılabilir sizin ailenize. Bu artık bir çekirdek aileden çıkmış, sülaleye gitmiş bu ağaç ve güzel, mutlu günler yaşayacaksınız siz kalabalıklar olarak. İyi şeyler yaşayacaksınız. Bir kadın var. Bir, bu kadın sanki artık bu ailenin en büyüğü, en kökü gibi sizi çok mutlu izliyor. Bakın şurada bir kadın silüeti var. Bu kadın bu ağacı çok mutlu izliyor. Ee, ve böyle kalabalık aile olarak güzel şeyler yaşayacaksınız ve bir araya geleceksiniz. Bir sebepten dolayı belki bir düğün yapıyorsunuz. İşte bu aileye efendim kuzenden çocuk haberi geliyordur. E, yeğenden evlilik haberi geliyordur. Öyle şeyler olacak, büyüyecek bu aile, büyüyecek ve bu ailede güzel müjdeler var. Birkaç kişiden aynı anda müjde alınacak. Paranız böyle sanki bir elden bir ele gidiyor gibi ama en güzel siz kullanırsınız paranızı. Herkesin aklına da uymayın derim ben. En güzel siz kullanacaksınız. İşte falanca paranı şöyle şuraya yatır demiş de filanca buraya yatır demiş de sizin aklınıza ne uyuyorsa bugünlerde özellikle paranız üzerine kimseyi konuşturmayın. Paranızın üzerine kimse hesap yapmasın. Sadece o hesabı siz yapın ve hiç kimsenin de parasına, tasarrufuna siz de karışmayın.
E, bir anahtar var. Şöyle anahtar da böyle sizin önünüzde, e, sırtınızda da bir yük var ama bu yükle de yani toplamışsınız birikim. E, bir mesleği daha geliştirmiş olursunuz, sırtınızdaki şey o olur böyle üzerinize, çünkü kısmetli bir şey sırtlanmışsınız siz. Efendim parasal bir şey olabilir. Siz bir anahtar var, bu anahtar birkaç kapı açılacak, birkaç e, e, şey yeni kapı açılacak. Yeter ki siz fırsatları görün ve değerlendirin. Bu fırsatları değerlendirebilirseniz önünüze güzel fırsatlar çıkıyor, güzel de kapılar açılacak, kazançlı da kapılar açılacak. Zaten sırtınızda kısmetiniz böyle. Bakın parça parça daha da taşıyamıyorsunuz. Belki de böyle taşıyacak üzerinizden ve şu kapıyla da kapıyı açarsanız da balıklar içinde cirit atıyorlar. Çok güzel kısmetleriniz var. Yeter ki siz bu fırsatları değerlendirebilin. Ailenizden biri ya da siz ilişkilerinizde bir hareket, bir şey görebilirsiniz. Bir şey yaşayabilirsiniz. Böyle bir bir karışıklık da yaşanabilir. Bir böyle iyi şeyler de yaşanabilir. Birisi böyle sizin karşınıza gelip pat diye ben bu evliliği bitiriyorum da diyebilir. Ya da biz ayrılmaya karar vermiştik ama tekrar devam etmeye karar verdik. Biz bunu sürdüreceğiz. Evet, biz bunu başarabiliriz de diyebilir. Evlilik kararı da alabilirsiniz. Eğer böyle bir sevdiğiniz sevgiliniz varsa ya da çok iyi anlaştığınız birisi varsa bir evlilik kararı da alabilirsiniz. Yani ilişkilerde böyle net, kesin kararlar, böyle radikal kararlar var. Sanki öyle şeyler görüyorum etrafınızda bu ara, öyle şeyler duyacaksınız. Böyle radikal kararlar var etrafınızda. Efendim, kendinize değer verirseniz eğer, öyle çok şey var ki kafanızda. Kafanızdaki çok şeyden sıkıntı yapacağınız şeyi bir unutmuşsunuz. Bir kenara böyle ay onu ben hep unutmuştum diyeceksiniz. Belki bir gece, belki iki gece, belki üç gece sizin uykularınızı kaçırmayacak yani o. Kendinize değer vermeniz gerekiyor. En ufak bir aksilikte çöküntü yaşıyor gibisiniz. Hem kendinizi hem etrafınızı bir kollayın. Sizin için böyle kötü düşünen insanlar olabilir. Ya da böyle sizin gözünüzün e, ya bir takım şeylere, bir takım kişilere karşı gözünüz açık olmalı. Sanki hani hem kendinizi hem etrafınızı hem ailenizi korumak için bir de kendinizi önemseyin, değer verin. Kendinizden önce başkalarını düşündüğünüz için başınıza bir takım şeyler geliyor. İnsanlar da sizi daha kolay, daha çabuk harcayabiliyor.
Bakın şu köpek böyle yukarıya doğru uluyor ve, ve bir şey söylemeye çalışıyor size. İnşallah işte dedim ya, o fırsatları siz değerlendirebilirseniz, karşınıza çıkan fırsatları, çok güzel zamanlar olacak. Bakın burada da iki kişi, birisine destek vermişsiniz siz. Birisine hadi demişsiniz. Hadi sen bunu yaparsın. Ve sizin desteklerinizle uzun bir süredir de bir şeye çabalıyormuş ve bu bayrağı kaldırmış. Belki bir sınava hazırlanıyor. Belki de bugünlerde bir sınavınız var, bir şeyiniz var. Bu bayrak havaya kalkmış. Evet. Ya da işte böyle efendim olmazdı da yapılmazdı da bu işi sen yapamazsın denmiş ama siz o kişiyi desteklemişsiniz. Bir şey olmuş, bir başarı var burada. Belki bir sınav kazanılmış, belki böyle umutsuz bir mülakat kazanılmış, belki işte bir iş başarılmış ve kotarılmış, bayrağı sallamış fakat arkada siz, önde de bu bayrağı tutan artık kimse. Güzel bir desteğiniz olmuş sizin. İyilik yapmaktan çok zaten fırsat kollayan birisiniz. Yaptıklarınız da karşınıza bir, bir şekilde çıkıyor ve bundan siz mutlu oluyorsunuz. Arkanız karşınıza çıkıyor yaptıklarınız. Bir de sizin ummadığınız bir zamanda çıkıyor. Bir imecilik, sanki böyle bir yardımlaşma var. Belki aile içinde böyle bir şey var da hani kocaman bir kaya olur da kocaman bir kaya olur ucundan siz tutarsınız kaldıramazsınız ama bakın altına, o yükün altına kaç kişi girmiş. Hepiniz birbirinizle, belki aile, belki arkadaş, belki böyle çok yakın dostlar bir taşı birlikte kaldırmışsınız, kaldırıyorsunuz. Birisinin işini e, birisine yardım edeceksiniz. Topluca bu yardım edenle ettiğiniz kişi bu taşın altında zaten. O da sizle birlikte taşı kaldırıyor. E, belki bir borç ödeniyordur. Belki bir ev badana yapılıyordur da hep beraber yapalım deniyordur. Belki bir bahçe kazılıyordur. Belki işte ne bileyim bir açılış yapılıyordur. Bir iş yeri açılışı yapılıyordur. Herkes bu taşın altında ve güzel de bir başarı var. Bu taş pürüzsüz kalkmış ve yolu da açılmış. Artık güzel bir şeye de imza atılmış. Herkes de memnun bu işle, bu işi bu taşın altına elini koyan herkes de memnun, mutlu. Bakalım tabağımızda ne var? Güzel beraberlikler, güzel birliktelikler, yardımlaşmalar her zaman insanları mutlu eder diye düşünüyorum ben. En azından bizim toplumumuzda öyle. Hem de birisi mutlu olunca birçok kişi mutlu olmaz mı? Ben bir çok gençliğimde T R T'de bir slogan vardı.
Mutlu kadın, mutlu aile. Evet, kadın mutlu olursa aile mutlu olur. Aile mutlu olursa toplum mutlu olur. Mutlu kadın, mutlu aile, mutlu aile, mutlu toplum. Allah öyle nasip etsin her zaman. Aslında bu sloganı zaman zaman düşünmek lazım. Kadınlarımızı da mutlu etmek lazım. Karnınız şişmiş. Siz böyle bir şeyleri söylemek istiyorsunuz. Bakın karnınız nasıl şişmiş. Allah'ım omuzunuzda çökmüş. Durun şimdi o sıkıntıyı atarız inşallah biz. E, ne diyorduk? Kötüleri kara deliğe atacağız biz. Kötü enerjileri kara deliğe atacağız ve onlardan kurtulacağız. İyi olan şeyleri de biz alacağız ve kendimize de değer vereceğiz. Siz e, böyle etrafınızda biri var sanki evlenmeyen birisi, evlenmeye e, evlenmemek için karar vermiş. Artık belki de biraz böyle yaşının geçtiğini düşünerek efendim artık evlilik bana değil gibi de düşünmüş olabilir. Hani ama bunun içinde üzülen birileri var. Niçin o kadar çok canınızı sıkıyorsunuz ki? Unutmayın, kimsenin hayatının en hayırlısı kim ne biz bilemeyiz onu. Onu bilen, onu bilen Yaradan. Kimine evlilik nasip olur, kimine olmaz. Yani bazı insanları da çok sıkmamakta, böyle çok yüzüne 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 söylememekte fayda var. Ee, yaşantı, hayat ona ne getirirse onu görecek. Herkes onu görecek. Kaderimizde ne varsa onu yaşayacağız. Ve güzel birliktelikler, güzel aileler kurmak nasip olsun herkese. Bakın burada bir tavuk e, yumurtaların üzerine yatmış. Yani bunun altından size sürprizler çıkacak. Bu ara sizin hayatınızda hem de çok yakın sizin hayatınıza güzel sürprizler gelecek ve bereketli sürprizler gelecek. Evet, bu tavuk yumurtaların üzerine yatmış ama altında beş yumurta mı var, on yumurta mı var, biz onu görmüyoruz. O zaman güzel ve bol bereketli sürprizler gelsin inşallah hayatımıza. Öyle sürprizleriniz var. Bu arada böyle bir iki değil birçok sürprizle karşılaşabilirsiniz. Bir, bir böyle ay şurada şöyle bir, bir şey gördüm. Sanki bir şey hissettim. Birisi yalan söylüyor sizin için. Yani bu yalan sizin hakkınızda olduğu için sizi çok böyle sıkıntıya sokuyor, üzüyor. E, bunu fark edeceksiniz. Daha dikkatli olmanız gerekiyor ve bunu da açığa çıkartmak için biraz sanki uğraşacaksınız siz bu yalanı biraz açığa çıkartmak için. Ha, bunun doğrusunu insanlara anlatabilmek için biraz, biraz böyle bir canınız sıkılacak. Bir, birine karşı böyle duyduğunuz Aileden birisi, eşinize, belki belki eşinize, belki e, sevgilinize, belki böyle çok yakın arkadaşınıza duyduğunuz duyguları sorgulayacaksınız. Hak ediyor mu diyeceksiniz. Ben buna bunları hissederken bunu gözümde bu kadar büyüttüğüm için işte ailemi e, kırdım ya da işte diğer arkadaşlarıma şöyle davrandım, efendim insanları etrafımdan uzaklaştırdım. Değmiş mi, hak etmiş mi diye sorgulayacaksınız ve sanki böyle bir takım gerçekler sizin canınızı sıkacak gibi görünüyor. Evet, artık bazı ama hani ondan da vazgeçemiyorsunuz. Kendinizi böyle bir kontrol edin ve en azından neleri kaybettiğinizi görüp tekrar kazanmak için çabalar sarf edebilirsiniz. E, koordineli bir çalışma var. Birkaç kişi böyle kardeş, arkadaş, efendim ya da böyle bir aile bir masanın başında oturup evet biz bunu böyle böyle yapalım diye bir çalışma var ve bundan da güzel kazançlar var. Hem de böyle birkaç tane, bakın birkaç yol, bir iki ayrı fikirde olan kişiler fikirlerini ve paralarını birleştirmişler. İkisi de ben diyorum ki ben Hanya'ya gideceğim, öteki diyor ki Konya'ya gideceğim. Hayır, sonradan diyoruz ki efendim yok, biz bir ortak bir şey bulalım. Paramızı ve fikrimizi e, e, ben işte suyun şöyle akışını planlayabilirim de falanca da efendim rüzgarın şuradan gelişini hesaplayabilir gibi aklımızı, bildiklerimizi, fikrimizi ve paramızı birleştirerek sanki öyle bir yola çıkılmış. Bundan güzel böyle şeyler olmuş, bir mutluluklar olacak. İki kişi birbiriyle anlaşarak, dengeleyerek bu işe kalkıştıklarında güzel şeyler yaşayacaklar. Büyük bir lale, bu lale de değil. Hani horozibi vardı ya böyle. E, horozibi böyle dayanıklı bir çiçektir. E, kadife gibi, kadife çiçeği de derler ona. Dedem bize horozibi derdi. Rahmetli. Ay canım, canım dedem benim, mekanın cennet olsun. E, horozibi derdi. Kadife çiçeği de derler. O çiçek böyle dayanıklıdır. Böyle sonradan içinden siyah siyah tohumları çıkar. Öyle bir şey, öyle bir çiçek. Demek böyle demek ki siz bir şeye çok mukavemet göstereceksiniz. Çok sabretmişsiniz dedim ya. Çok sabrettiğinizin karşılığını da almışsınız ve bu karşılığını aldığınız şey içindeki tohumlarla çoğalacak diye düşünüyorum. E, parasal bir kısmet ise bu içindeki tohumlarla bu seneden seneye, o sene önümüzdeki seneden başka bir seneye artarak gidecek ve süre gelen bir işiniz olacak sizin. Kariyerinizle ilgili bir şey gibi görünüyor. Süre gelen bir işiniz olacak. Kadife çiçeği gibi böyle güzel, renkli, e, Başı dik işleriniz olsun inşallah. Hadi şimdi bu kadar olsun. Yarın tekrar buluşalım. Dostlarınızla, sevdiklerinizle güzel, huzurlu günleriniz olsun. Sağlıklı günleriniz olsun. Borçlarımızı ödeyebilelim hepimiz. Sevdiklerimizle mutlu olalım hepimiz. Acılarımızı paylaşacak insanlarımız, mutluluklarımızı çoğaltacak dostlarımız olsun. Sizleri seviyorum. Daha güzel nasıl olursa o bize en güzelini versin. Yarına kadar Allah nasip ederse hoşça kalın.